Rıfat Serdaroğlu. Orta parmak. Öğretmen sınıfa ne oluyor? Her gün aynı parmakları görüyorum der. Alican öğretmenim der ve değişiklik olsun diye orta parmağını kaldırır. Tabii ki sınıftan atılır. Demokratik toplumlarda toplumsal yaşamı düzenleyen temel kanun olan anayasada her şey açıkça anlatılıp yemek tarifi gibi yazılmaz. Kanun koyucu sadece kuralları yazar. Gerisi o toplumun demokrasi ahlakına kalmıştır. Ya uyar ve çağdaş dünyada yerini alır, ya uymaz ve hem sonucuna katlanır hem de üçüncü dünya ülkeleri arasına atılır. Tıpkı Alican'ın sınıftan atıldığı gibi. Niçin hepimiz evimizin daha iyi ve medeni bir semtte olmasını isteriz? Çocuklarımız ve biz rahat edelim, onlar iyi yetişsin, sağlıklı ve huzurlu bir ortamda büyüsünler diye değil mi? Devletler de öyle. Şu ana kadar bulunmuş en iyi rejim olan demokratik rejimin kurallarına uyan devletler, çağdaş ve gelişmiş mahallede otururlar. Bizim gibi kurallara uymayanlar ise gecekondu semtinde. Örnek verelim. Anayasamızın 153. maddesinde Anayasa Mahkemesi kararları kesindir diye yazar. Kanun koyucu bu maddeye Cumhurbaşkanı ben Anayasa Mahkemesi kararını tanımıyorum, saygı da duymuyorum derse veya alt mahkeme Anayasa Mahkemesi kararlarına uymuyorum derse ne yapılacağını anayasa yazmaz. Çünkü demokratik ülkelerde Anayasa Mahkemesi seçimine müdahale edilmediği için tüm toplum o mahkemeye güvenir ve kararlarına itirazsız uyar. Bir tane daha verelim. Yine Anayasa 153. maddesi son fıkrasında şu yazar. Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayınlanır ve yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişilikleri bağlar. Anayasada hükümet, Anayasa Mahkemesi kararlarını resmi gazeteye göndermezse, geciktirirse şu yapılır diye yazmaz. Çünkü demokratik kültür ve demokratik terbiye gereği o karar hemen gönderilip yayınlanmalıdır. Yapılmazsa Anayasa Mahkemesi kararlarına uyulmazsa ne mi olur? İşte bu nokta tuzun koktuğu, adaletin öldüğü andır. Artık o devlet bir hukuk devleti değildir. O devlet artık demokratik devlet değildir. Orada anayasa ihlal suçu işlenmiştir. Anayasa ihmal edilmiştir. O andan itibaren kimsenin can ve mal güvenliği kalmamış ve devlet Orta Doğu'nun çadır devletlerinden biri haline gelmiştir. O devleti yönetenler bundan böyle ne kendi aydınlarından, ne devletine vergisini veren vatandaşlarından, ne kendi bilim ve sanat insanlarından, ne de dünya kamuoyundan saygı görmezler, alay konusu olurlar. Bu tarz kafası karışık, fikri gelişimini tamamlayamamış, demokrasiyi hazmedememiş, dürüst olmayan yöneticilerin konuşmaları genelde hamasi nutuklar şeklinde olur. Örnek mi? Konuşma genelde şöyle sonuçlanır. Beraber yürüdük biz bu yollarda.
Başlamasına böyle başlar ama aşağıda dinleyenler bir müddet sonra homurdanmaya başlar. Tamam, biz beraber yürüdük ama sen şimdi yanımızda yoksun. Sen kanun oldun, biz sefil. Sen toksun, biz aç. Beraber ıslandık diyorsun ama biz donumuza kadar ıslandık. Yetmedi, polis tomalarıyla sulandık. Sen kapağı saraylara attın. Bu nasıl ortaklık yahu? Dikkat et, Rabia bir tek orta parmağa dönüşüyor. Benden söylemesi. Sağlık ve başarı dileklerimle. Rıfat Serdaroğlu.